Merhaba dostlarım, ben Mirza. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün herkesin sıkıntıda olduğu bir durumu çözeceğiz beraber. FPS düşme, telefon ısınma ve kasma, parlaklık kısma gibi sorunların hepsinin kökünü kurutacağız. Merak etmeyin. O kadar çok araştırdım ki ve kendi keşfettiğim yöntemleri de birleştirip harmanladım. Kusursuz bir video hazırladım. Basitten karmaşağa doğru gideceğiz. Sizden bir maddeyi bile kaçırmadan uygulamanızı istiyorum. Emin olun bu videoyu izledikten sonra başka video izlemenize gerek kalmayacak. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Oyun eşliğinde görsellerle size aktarımımı sağlayacağım. Şimdi başlayalım. En basitinden örnek verecek olursam kılıfla oynamayın dostlarım. Oynamaya alışan kardeşlerim var biliyorum. Kılıf ısıyı daha çok arttırır ve ısı arttığı için de otomatikmen kasar ve ekran parlaklığı düşer. Eğer gerçekten kılıftan vazgeçemiyorsanız ekranda gördüğünüz gibi gerekmez bir kılıfınız varsa bu gösterdiğim yerleri kesin ve havayı oraya hapsetmeyin. Sürekli kılıfla oynadığınızdan, telefon tutuşunuzdan vazgeçemediğinizin farkındayım. Çünkü zamanında ben de böyle şeyler yaşadım ve bir müddet sonra alışıyorsunuz ama çıkarınca emin olabilirsiniz. Oyuna girmeden önce kesinlikle uçak modunu almanız lazım. Çünkü daha stabil internet bağlantısı alırsınız. Neden abi 20 MS'le oynuyorsun sen falan diyorsunuz. Çünkü uçak modunu alıyorum. Eğer internetiniz fiberi destekliyorsa tabii ki. Uçak modu ayrıca pil tasarrufu sağlar. Arka plandaki uygulamalar daha az çalışır ve aramalar ve bildirimler engellenir. Bu sayede oyun oynarken rahatsız edilmezsiniz. Kafanız rahat olur. Eğer telefonunuz çabuk ısınıyorsa telefon soğutucusu kullanın. Bu ısının yayılmasını engeller. Bu sayede FPS'iniz düşmez. Unutmayın, telefon ısınınca kasar. Elimde gördüğünüz bu soğutucuyu bu videoyu beğenip yorum yapan ve takip edenler arasından seçeceğim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Instagram'dan 5 gün sonra açıklayacağım. Telefon güncellemeleriniz her zaman yeni sürümde olması lazım. Yaptığım araştırmalarda güncel yazılım kullananların cihazlarında daha iyi performans, gecikme ve takılma azlığı, ısınma sorunlarının ve dokunmatik hassasiyetinin iyileştiği, pil verimliliğinin de arttığı gözlenmiştir. Gelişmiş kontrollere geldiğinizde önemli anları kapatın. Yenilgi tekrarını da kesinlikle kapatın. Emin olun performansınızda gerçekten büyük katkı sağlayacak. Bu oyunu acayip yoruyor. Gerçekten acayip yoruyor. Lütfen kapatın bunu. Dostlarım, oyuna girdiğinizde grafik ayarlarına gelin ve detaylı kare hızı ayarlama var. Bu akıllı ayarladadır sizinki muhtemelen. Manuel ayarlamaya gelin. Bunu işaretleyin. Kendi kafasına göre FPS'inizi yükseltip azaltmasın. Çünkü biz sabit FPS ile oynamak istiyoruz.
Diğer özelliklere gelecek olursak bunu herkes biliyor diye demek istemiyorum ama belki bilmeyen yeni kardeşlerimiz vardır. Grafik ayarları her zaman akıcıda olacak ve burada en sonda hangi seçenek varsa onu seçmeli. Ekran parlaklığını kesinlikle %100'de oynamayın dostlarım. Ben %70 civarını alıyorum. Karanlık bir ortamda oynadığım için %70 bana yetiyor. %100'ü alınca telefonunuz daha çok ısınacak. Emin olabilirsiniz. Ben bunu kaç kere denedim. Kesinlikle bu hataya düşmeyin. %70 civarında oynayın. Karanlık bir ortamda oynayın. Daha çok verim alacaksınız. Emin olabilirsiniz. Zaten karanlık bir ortamda oynarsanız %100'ü aldığınızda gözünüz çok rahatsız olacak. Karanlık bir ortamda oynadığınızın bir avantajı da biz telefondan oynuyoruz ya dostlarım. Uzaktaki adamları göremiyoruz. Bunu rahat bir şekilde görebileceksiniz artık. Karanlık ortamda oynayın. Gerçekten işinize yarayacak. Benim Android cihazım olmadığı için biraz araştırma yaptım ve Android cihaz kullananlara performans iyileştirmesi sağlayacak bir video buldum. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum dostlarım. Çünkü herkes bu videodan fayda görmüş.
Adımları dikkatli bir şekilde takip etmeniz yeterli. Ayarlara giriyorsunuz. Telefon hakkında kısmını seçiyorsunuz. Burada bulunan MIUI sürümüne 2-3 sefer böyle tıklıyorsunuz ve gerekli değil, zaten siz bir geliştiricisiniz yazısını gördükten sonra geriye çıkıyorsunuz. Hemen ardından aşağı kısma doğru geldiğinizde ek ayarlar var. Burayı seçiyorsunuz. Sonrasında hemen aşağı kısma geldiğinizde geliştirici seçenekleri açıldığını göreceksiniz. Burayı seçiyorsunuz ve aşağı kısma doğru biraz geliyorsunuz. Hemen şöyle sistem izlemeyi bulup giriyoruz içerisine ve burada kategoriler var. Kategorileri seçiyorsunuz. Aşağı kısma doğru geldiğinizde hemen bakın burada SYNC senkronizasyon seçeneğini seçip tamam butonuna bastıktan sonra CPU başına ara bellek boyutunu 65 yapıyorsunuz. İşlem bitiyor.
Telefonunuzda muhtemelen oyun modu vardır. Oyuna girmeden önce bu modu açtığınızda şu gibi katkıları var. Daha iyi performans sunar, bildirim engelleme, daha hızlı dokunmatik tepkisi ve daha iyi pil yönetimi. Kulağa çok hoş geliyor değil mi? Eğer şarjda oynamıyorsanız şarjınız daha az biteceğine emin olabilirsiniz. Dostlarım, araştırdığım ve uyguladığım her şey bu kadardı. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yasa dışı uygulamalar kullanıp ban yemeyin, önermiyorum. Umarım faydalı video olmuştur. Sizi oynadığım sahnelerle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Help! Watch out! Watch out!